Yaşlı yetişkinler için güçlü bacak kaslarına sahip olmak hayati önem taşır çünkü dengeyi, hareketliliği ve bağımsızlığı doğrudan etkiler. Zayıf bacaklar, yaşlılarda en sık görülen yaralanma nedenlerinden biri olan düşmelere yol açabilir. Güçlü kaslar koordinasyonu, dengeyi geliştirir ve ayağa kalkmak, yürümek veya merdiven çıkmak gibi günlük işleri çok daha kolay hale getirir. Bacak sağlığının anahtarı beslenme ve fiziksel aktivitedir. Egzersiz gücünüzü artırmaya ve korumaya yardımcı olurken, doğru beslenme kasların büyümesi, iyileşmesi ve düzgün çalışması için gereken besinleri sağlar. Protein, vitamin, mineral ve sağlıklı yağlar açısından zengin bir beslenme kas kütlesini destekler, enerjiyi artırır ve hareket kabiliyetini geliştirir. Bu videoda yaşlı yetişkinlerde bacak kaslarını güçlendirmeye, eklemleri korumaya ve kemik sağlığını korumaya yardımcı olan altı temel besini inceleyeceğiz. bir. Tatlı patatesler. Kaslar için uzun süreli enerji. Karmaşık karbonhidratlarla dolu tatlı patatesler, kan şekerinin ani yükselmesini ve düşmesini önleyerek istikrarlı enerji sağlar. Bu da kas performansı için gereklidir. Ayrıca daha iyi sindirim ve besin emilimi için lif açısından da zengindirler. Yüksek A vitamini içeriği sayesinde kasları oksidatif stresten korur ve fiziksel aktivite sonrası toparlanmayı destekler. İkinci yulaf, protein ve dayanıklılık desteği. Yulaf, düşük glisemik indeksi nedeniyle yavaş salınan enerjinin harika bir kaynağıdır. Kas onarımı için bitki bazlı protein, oksijen taşınması için demir ve kas fonksiyonuna yardımcı olup krampları azaltmak için magnezyum içerirler. Üçüncü avokado, sağlıklı yağlar ve kas koruması. Avokado, iltihapla savaşan ve eklem sağlığını destekleyen tekli doymamış yağlar açısından zengindir. Ayrıca kas kasılmalarına ve kramp önlemeye yardımcı olan potasyum ve kasları yaşa bağlı hasarlardan koruyan güçlü bir antioksidan olan E vitamini de içerirler. Dördüncü meyveler, kas ve eklem sağlığı için antioksidanlar. Çilek, yaban mersini, ahududu ve böğürtlen oksidatif stresle savaşan, kas kaybını azaltan ve gücü artıran antioksidanlar açısından zengindir. İltihap giderici etkileri eklem ağrılarını hafifletebilir ve C vitamini içeriği, kaslar, tendonlar ve bağlar için gerekli olan kolajen üretimini destekler.
Beşinci somon, tam protein ve omega üç somon, kas bakımı için gerekli tüm temel amino asitleri içeren yüksek kaliteli protein sağlar. Ayrıca iltihabı azaltan, kardiyovasküler fonksiyonu geliştiren ve kaslara oksijen iletimini iyileştirerek yorgunluğu önleyen omega üç yağ asitleri açısından da zengindir. Altıncı yumurtalar, besin değeri, yoğun bir güç merkezi yumurtalar, tam protein sağlar ve kemik gücü ile kas performansı için gerekli olan D vitamini ile doludur. Ayrıca sinirlerin kaslarla etkili bir şekilde iletişim kurmasına yardımcı olan ve denge, koordinasyon ve düşmeleri önlemede önemli rol oynayan kolin adlı bir besin maddesi de içerirler. Bu besinleri dengeli bir diyete dahil etmek, yaşlı yetişkinlerin bacak gücü, hareket kabiliyeti ve genel yaşam kalitesi açısından anlamlı bir fark yaratabilir. Bağımsızlığınızı ve fiziksel sağlığınızı korumak için aktif kalmak ve sağlıklı beslenmek el ele gider. Bu videoyu faydalı bulduysanız yorumlarda bize bildirin. bir ile on arasında puan verin ve düşüncelerinizi paylaşın. Güncellemeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.